Dünya malı deyip geçmeyin. Sahip olduğumuz her şey iç dünyamızın dışa vurumudur. İnsanın içinde ne varsa o dışına da yansır. İnsan içindeki engelleri, inanç ve negatif düşünce kalıplarını kaldırdıkça dışında yeni fırsatlarla karşılaşır. Bolluk ve berekete ulaşır. İçi ferahlar ve bu durum kişinin hayatına zenginlik olarak yansır. İnsanların asıl sorunu tatminsizlik yaşadıkça maddeye yönelmeleridir. Oysa tatmin kişinin iç dünyasıyla alakalı bir durumdur. Kişi ancak duyguları ifade bulduğunda içsel tatmine ulaşır. Bunun maddiyatla alakası yoktur. Örneğin güveni parada arar. Değeri mevki ve şan şöhrette arar. Sevgiyi ilgide arar. Hoşgörüyü hoş görüntüde arar. Yani manayı maddede arar da bir türlü bulamaz gerçeğini. Kişi maddi bir şey istediğinde bunu kimden istediğini biliyorsa sorun yoktur. Ama eğer bunu kendi dışında bir yaratıcıdan veya bir ilahtan istiyorsa ve sihirli bir değnek bekliyorsa, işte o zaman bu bir gaflet halidir. Farkındalığı yüksek olan kişi hayal eder, niyet eder ve yola çıkar. Bolluk ve bereket bilincinde asıl hedeflenen kişinin iç ferahlığına ulaşmasıdır. İçi ferahlayan kişinin gönlü de genişler. Gönül zenginliğine ulaşır. Gönül zenginliğine ulaşan kişinin maddi zenginliği onu köreltmez. Tam tersi, onu ilerletir. Ne istiyorsa ona sahip olabilir. Elindekileri kolayca paylaşabilir. Ev, araba gibi şeyler istiyorsa bunu çalışarak elde edeceğini bilir ve gerekeni yapar. Bunlara sahip olmakta bir sakınca yoktur. Maddeye tutunmadıkça ve paylaştıkça. Aydanur Aktaş Hira'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.